Vakti Muhabbet Production gururla sunar. Süreyya Açıkgöz dosyaları. Ağzını her açtığında programcımız Mahmut Esat Er Yılmaz'a saldıran Süreyya Açıkgöz'ün dosyalarını açıklıyoruz. Varan 1. 5 yaşında sahneye çıkmaya başlayan Süreyya Açıkgöz menajerlerini ne ile tehdit ediyordu? Süreyya'nın 5 yaşındayken aldığı ilk ücret, daha doğrusu alamadığı ilk ücret neydi? Hemen şimdi.
Süreyya! Süreyya! Nerede bu çocuk ya? Kardeşim 5 yaşındaki çocukla bizi muhatap ediyorsunuz, ondan sonra da alıyoruz başımıza belayı ya. Nereye gitti gene bu? Sahne zamanı geldi ya. Sahneye çıkacak. Hadi kardeşim.
Abi az önce buralardaydı ya. Yani az önce burada çocuklarla top oynuyordu.
Kardeşim ne topu ya? Çabuk bulun şunu. Allah Allah. Getiriyorsunuz 5 yaşındaki çocuğu, uğraşıp duruyoruz ya. Anası babası yok mu kardeşim bunun yanında ya? Menajer olarak anasını babasını... Tövbe nazubillah.
Abi menajeri sensin.
Ya bırak, böyle menajerlik mi olur ya? Kardeşim menajer diyorsunuz, çocuk bakıcılığı yapıyoruz ya. Yapmayın etmeyin gitmeyin ya. Şimdi bir de sahneye çıkarken derdimiz var onunla. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz. Süreyya! Süreyya!
Geldim abi.
Hadi sahneye çıkacaksın aslanım, yapma böyle.
Tamam çıkalım abi. Ama nerede benim lollipopum? Lollipop veya topi top. Nerede?
Oğlum tamam, parçayı söyle, çık sahneye, sahneyi yap, ondan sonra lollipop da senin olsun, topi top da senin olsun. Ayıp ediyorsun yani Süreyya. Senden bir şekeri kıskanacak halimiz yok. Aslanım, esirgeyecek halimiz yok.
Yok abi, sahneye çıkmadan şekerimi isterim, yoksa çıkmam bak ona göre. Sahneye çıkarken elimde şekerle çıkmak istiyorum. Şekerim olmadan sahnede kesinlikle yer almam.
Ya oğlum etme gitme bak. Millet seni bekliyor bak. İçeriden alkış seslerini duyuyorsun değil mi? Süreyya diyorlar, bak çık sahneye.
Çıkmam abi. Şekerim olmadan sahneye çıkmam.
Ya yapma bak Süreyya. Parçayı söyle, söz bak şekeri vereceğim. Söz bak, Getirteceğim. Bak gönderiyorum bak. Al oğlum şu parayı. Git şuradan lollipop, topi top ne bulursan al gel ya.
Abi gelsin ondan sonra.
Oğlum millet bizi dövdürecek misin ya? Çıksana sahne.
Abi olmaz. Yani topi top lollipop gelsin ondan sonra çıkarım ben.
Lan var ya, ayağımın altına alacağım ha. Zırta boz. Yerden bitme. Çık lan sahneye. Çık.
Ne kızıyorsun abi ya? Tamam ya. Sen söyledin de biz çıkmadık mı ya? Ama şekerimi isterim. Şappi, şappi. Elleri göreyim, elleri göreyim. Nerede eller? Şappi, şappi.
Korku bilmez yüreğimiz, acıyı bilmez. Bu öyle bir sevda ki geri dönülmez. Korku bilmez yüreğimiz, acıyı bilmez. Bu öyle bir sevda ki geri dönülmez. Bir engel olsa da yine yetişmez. Biz bu yolda canları verdik, cananlar verdik. Bir engel olsa da yine yetişmez. Biz bu yolda canlar verdik, cananlar verdik. Biz sevdalıyız, sevdamız ölmez. Birleşince ellerimiz asla bükülmez. Biz sevdalıyız, sevdamız ölmez. Birleşince ellerimiz asla bükülmez.
Kes, kes, kes. Nerede şekerim? Bana şeker sözü verdiler, o yüzden sahneyi devam ettirmeyeceğim. Şekerimi almadan parçayı bitirmeyeceğim ona göre.
Oğlum etme gitme ya. Yapma ya. Millete rezil ediyorsun bizi ya. Olur mu ya? Şeker geliyor ya yolda. Şeker geliyor kardeşim, uzak. Allah Allah. Bakkal uzak ya.
Bana ne? Şekerim olmadan çıkmam sahneye şekerim.
Söz bak geliyor. Geliyor. Gelince söz getireceğim. Parçayı bitir bak, şekeri kap.
Tamam o zaman devam edelim. Maestro. Şappi, şappi. Elleri göreyim, elleri göreyim. Nerede eller? Şappi, şappi.
Yunus gibi severiz biz sevince. Mecnun olur düşeriz ıssız çöllere. Yunus gibi severiz biz sevince. Mecnun olur düşeriz ıssız çöllere. Ferhat olur çıkarız aşk için yola. Biz bu yolda canları ver.